Adem.
Evet abi.
Vileda yapıyorsun.
Aynen abi. Önceden normalde beni ayaklarımdan tutup yerde vileda gibi sürüklerken demek ki viledamız varmış. Şimdi vileda ama tamam da torpilin amacı ne abi? Yani ben burada viledayla yerleri süpürürken bu neyin nesi artık?
Çöktün ama Adem.
Torpilin şimdi dur da! Allah Allah!
Bir de şeytanlık da senden çıkıyor biliyorsun değil mi?
Hiçbir şey, hiçbir şey yapmıyorum. Yemek sipariş vermeye gitmiştim.
Tabii canım, çok güzel yemek siparişi vermeye gitti arkadaş.
Korktun mu abi?
Evet, kulağım delindi.
Vallahi. Ulan hep baş yerinde.
Ahmet geçen İbo'da da sendin ha.
Hep ben. Ne olursa benden çıkıyor.
Baksana sinirlendi Adem.
Yak yak.
Bence bir yüz lira çalıştırması lazım.
Neye?
yüz lira.
Sana mı?
Aklımı aldı. Ben viledayla yerleri siler.
yüz liraya aklını alabiliyoruz mu?
Aldı işte abi.
bin lira versek ne yapacaksın acaba?
Herhalde komple beynimi yok edersiniz.
on bin lira.
Bilmiyorum.